Britanya adasının tamamını, İrlanda adasının kuzey kısmını ve bazı diğer Britanya adalarını kapsayan ülkeye bugün Birleşik Krallık diyoruz. Peki bu krallık hangi birleşmeler sonucu ortaya çıktı zamanında? Birleşik Krallık, Büyük Britanya ve İngiltere kavramları sıklıkla birbirlerinin yerine kullanılmasına rağmen özünde birbirlerinden farklı kavramlardır. Bu kavramların ortak noktası Britanya Adaları, The British Isles dediğimiz coğrafi bölgeden gelir. Kuzey Avrupa'da olan bu bölge. Büyük Britanya, İrlanda, The Isle of Man, The Isles of Scilly ve The Channel Islands dahil olmak üzere büyük küçük yaklaşık 6000 adadan oluşur. İngiltere, İskoçya ve Galler'in üzerinde bulunduğu ada, bu adaların arasında boyut olarak en büyüğü olduğu için Büyük Britanya, Great Britain, denmektedir. Yani aslında Büyük Ağrı Dağı ve Küçük Ağrı Dağı gibi coğrafi nedenden dolayı bu ismi almış. Bu nedenden ötürü, Great Britain ifadesi coğrafi bir kavramdır ve Britanya adalarının en büyük adasını ifade eder. Ancak bazı durumlarda siyasi kavram olarak da kullanılır. Buna karşılık Birleşik Krallık, The United Kingdom kavramı bir devletin adıdır ve tamamen siyasi bir kavramdır. İngiltere, İskoçya, Galler ve Kuzey İrlanda'dan oluşur. Tam adı ise nadiren kullanılan Büyük Britanya ve Kuzey İrlanda Birleşik Krallığı'dır, The United Kingdom of Great Britain and Northern Ireland. İngiltere ise siyasi bir kavram olan Birleşik Krallık'ın dört ülkesinden biridir. Hem adadaki en büyük siyasi alana sahip olduğu hem de siyasi olarak aralarındaki en güçlü devlet olduğu için sıklıkla Birleşik Krallık kavramının yerine kullanılmaktadır. Özünde yanlış bir kullanımdır. Britanya adalarının ikinci büyük adası İrlanda adasıdır ve bu da karıştırılan kavramlardan biridir. Coğrafi bir kavram olan İrlanda adası içinde iki siyasi yapı bulundurmaktadır: İrlanda Cumhuriyeti, The Republic of Ireland ve Birleşik Krallık'a bağlı Kuzey İrlanda, Northern Ireland. Kuzey İrlanda'nın başka bir devlete bağlı olduğu göz ardı edilerek adanın tamamı İrlanda'ya aitmiş gibi kullanılır. Özetlemek gerekirse, Britanya Adaları, Kuzey Avrupa'da coğrafi bir bölge Büyük Britanya, Britanya Adaları'nın en büyüğü olan adanın adı ve çoğunlukla coğrafi bir kavram Birleşik Krallık, Büyük Britanya ve Kuzey İrlanda'dan oluşan devlet, siyasi bir kavram İrlanda Adası, Britanya Adaları'nın ikinci büyük adası ve coğrafi bir kavram.